Siz soylu bir hanımefendi olmanıza rağmen bir yuvaya nifak soktunuz ve kocamın size aşık olmasına izin verdiniz.
Ee, Toto, e, antrak girişinden bir daha alabilir misin lütfen?
Cem, Cem,
Arkadaşlar merhaba. Ali abi ne haber? Hoş geldin Cem. Baba çok özür dilerim böldüm ama.
Rica ederim evladım.
oğlum,
Anacığım.
Arkadaşlar teşekkür ederim. on beş dakika mola. Buyurun. Hayırdır oğlum? Askere gideli altı ay oldu evladım. Sen bu Esma meselesi yüzünden firar etmedin değil mi?
Yok be baba yok. Benim gözlerden sebep. Erken terhis verdiler. Bana bir evliliğe mal olan askerliğimi askerlikten saymadılar. Oğlumuzu şuraya çıkardılar. Buyurun.
Kaldır onu.
İyi.
Kaldır.
Neyse canım, bitti gitti o zaman. Niye haber vermedin? Gelir karşılardık seni.
Zahmet vermek istemedim anacığım.
Olur böylesi. Öyle şey olur mu? O
Ya
Ne zahmeti be evladım.
nasıl söz?
Hoş geldin. Hoş geldin güzel oğlum.
baba,
Ha.
sen haklıymışsın. Hayatta, memlekette İstanbul'dan ibaret değilmiş.
Ee,
Ama ben yine de yolumdan vazgeçmeyeceğim tabii. Ben bu memleketin sesi olacağım.
Özledim seni.
Ben de, ben çok özledim. Kavuştuk çok şükür.
gel bakalım o zaman. Gel gel. Bak bakayım. Tebrik ederim. Öğrenmişsin. Memleket. Hoş geldin.
Abi sen nerelerdesin? Biz aylardır yana yakıla prova yapıyoruz. Hala işte budur diyeceğimiz bir parça bulamadık.
E oğlum keşke daha evvel haber verseydiniz. Haberim olmadı ki, müneccim bokumu yedim ben. Nereden haberim olsun?
E bulamadık işte. Ya Cem bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Şimdi biz bugüne kadar hep İngilizce okuduk.
Evet.
Ama altın mikrofonun kuralı belli.
Türkçe parça istiyorlar.
Hah.
Evet. E o zaman beyler, zamanı geldi demektir. <laughs> Buyursunlar. Bununla çıkıyoruz. Hayırlı olsun.
Sabahtan uğradım ben bir güzele. Dedim mahmur musun? Söyledi yok yok. Ak ellerin boğum boğum kınalı.
Erzurumlu Emrah.
Baba sen bize dalga mı geçiyorsun? Biz bununla mı yarışacağız ya?
Ne var oğlum? Derya gibi halk müziği varken ya neyi besteleyecekti ki?
İyi de rock'n'roll'la halk müziğini nasıl bağdaştıracağız?
Arkadaşım folk songs, country dedikleri ne? Halk türküsü değil mi işte? Biz de bunu yapacağız diyorum. Bununla katılalım. Kazanmazsak hiçbir şey bilmiyorum. Sen bakma sözlerine bak. Kardeşin notalarını aldı onun. Sen bir gir bakayım oradan bir.
Cem, bir ses verebilir misin abi?
Şuna bir bakalım ya.
Bak kafamdakini söylüyorum. Hmm. Sabahtan uğradım.
Ton ne?
Sol mu?
Sol.
Sol minör.
Yanlış yazmış. Ben bir fidana.
Fa majör.
Hayal ettim bu yani hani. Ama bunun böyle bir sağlam girmemiz lazım.
Tamam.
Şunun başına bir geç bakayım ya. Hmm, dedim mahmur musun?
Aynısını yapalım.
Dedi ki yok yok.
Sonra fa.
Böyle devam ediyoruz.
Tamam.
Girsene bir.
Tamam.
Sabahtan uğradım ben bir fidana.
Şurayı şöyle yapalım mı?
Hayır hayır bak çok güzel gidiyor. Dedim mahmur musun?
Köşelere vuralım.
Dedi ki yok yok. Ak elleri boğum, boğum kınalı. Dedim bayram mıdır? Söyledi yok, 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 yok. Ak elleri boğum, boğum kınalı. Dedim bayram mıdır? Söyledi yok. Dedim Erzurum ne? Dedi ilimdir. Dedim gider misin? Dedi yolumdur. Dedim Emrah nedir oy? Dedi kulumdur. Dedim satar mısın? Söyledi yok, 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 yok. Dedim Emrah nedir? Dedi kulumdur.
Dedim satar mısın? Söyledi. Yok.
Yarışmamızın ikincisi Cem Karaca ve arkadaşları.
Dostluğun adını saflık koymuşlar. Yazın beni yok gayri. Kendim vazgeçtim ben kendimden. Yazın beni yok gayri. Yalanmış yarimin yeminleri. Dolu çıktı şu şehir gelinleri. Kararmış dostlarımın elleri. Yazın beni yok gayri. Aa, çok güzel gece oldu ha. Oh, yemeğleri hak ettik bence beyler.
Cem abi selamlar. Ee, girebilir miyiz?
Aleykümselam. Buyurun, buyurun gençler.
Buyurun.
Ah var mı sizin arkanız? Gelin.
Sağ olun. Ee, Cem abi boğazlarımıza demirleyen altıncı filoya karşı biz öğrenciler olarak bir protesto gecesi düzenliyoruz.
Helal olsun size.
Sağ olun. Ee, sizlerden ricamız bu gecemizde bize şarkılarınızla onur verirseniz çok mutlu olacağız.
Bu bahsettiğiniz bizim en tabii görevimiz. Seve seve gençler.
Ya ne altıncı filosu abi? Bize ne altıncı filodan?
Nasıl bir sene ya? Biz bu dünyada yaşamıyor muyuz?
Evet yaşıyoruz, yaşamak için de müziğimizi yapıyoruz.
Ha o zaman Joan Baez, Beatles, Bob Dylan bunlar müzik yapmıyor kardeşim. Çünkü bu insanlar Vietnam için, Kamboçya için konser veriyorlar. Ben de diyorum ki kendi memleketimiz için iki kelam edelim. Ne uzattınız be?
Uzatmadık be kardeşim. Cem burası Türkiye, onu söylüyorum sana.
E tamam o zaman Ruhi Baba ile Tülay German Türkiye'li değil. Ya size göre. Bu adamlar çıkıyorlar. Meydanlarda, alanlarda çatır çatır söylüyorlar. Hiç de problem olmuyor.
E görürsün ileride problem oluyor mu olmuyor mu?
Neyi göreceğiz ya?
Ya Cem daha on yıl olmadı ya. Bu memleket kendi bakanını başbakanını asıyor kardeşim ya. Ne anlatıyorsun?
Ne alakası var güzel kardeşim? Amerika'da kendi başbakanı Kennedy'yi öldürdü ona bakarsan. Yani demirden korksak trene binmezdik. Lütfen. <laughs>
Biz seninle farklı trenlerdeyiz Cem. Galiba trenleri ayırmanın vakti geldi.
Yani olmuyorsa dağılalım arkadaşlar. Eyvallah Cem. Onu diyorum yani.
Ne zor imiş be hey muhtar, ah unutmak. Dost elinden yaralanıp ah vurulmak. İyi sabahlar, kolay gelsin. Haram bize yaşamak. Ben de tam olarak bundan bahsediyorum işte. Kendi milletimizin, halkımızın sesi olmamız gerek. Kendi kültürümüzü beynelmilel hale getirmemiz lazım.
Evet abi biz de senin gibi düşünüyoruz ama nasıl yapacağız? Yani gitar yerine elektrosaz, elektro cümbüş, ut, tambur, bateri yerine de elektro dümbelek mi kullanacağız?
Ya gerekirse onları da yaparız ama neyi nasıl çaldığımızın bir önemi yok ki. Neyi nasıl söylediğimizin bir önemi var.
Nasıl yani?
E şöyle, biz gene türkülerimizi okuyalım, destanlarımızdan bahsedelim, balatlarımızdan okuyalım ama geçmişe bağlı kalmadan yeni soundlarla, yani yeni okuma şekilleri getirerek aslında özü bu toprağa ait ama şekli beynelmilel müzik olsun.
Grubun ismi ne olsun?
Vallahi ben kardeşlik nişanesi olarak kardeşler diye düşündüm ama siz ne dersiniz bilmiyorum tabii.
Güzel fikir.
Güzel.
Güzel güzel.
İyi fikir.
Kardeşlere.
O zaman.
Kardeşlerim.
Kardeşlere.